Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün Scary Teacher oynayacağız.
Bu videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın.
Yoksa Scary Teacher sizin evinize gelecek. Ama biz Scary Teacher'dan sadece kaçmayacağız. Farklı bir arkadaş bekliyor bizi oyunda. Kim o Eloş?
Siren kafa tabii ki de.
O da bize engel olacak oyunu bitirmeye. Ama biz tabii ki de bitirmeye çalışacağız.
Şimdi ben birinci bölümden başlıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım başlayalım.
Çok güzel bir gün bugün diyor.
Gazeteyi aldı, okuyacak herhalde. Biz neden evine giriyoruz Eloş?
Çünkü ona şaka yapmak için giriyoruz. Allah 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 Allah.
Prank yapacağız galiba. Aa, hemen buldu seni Eloş. Biraz daha dikkatli ol bence. Seni görmesin, yakalamazsın. Şimdi
Allah, siren kafa, siren kafa.
siren kafa mı? Nereden çıktı siren kafa bunun evinde? Galiba kaçtı Eloş.
Bakın enerji buldum. Enerji içeceği.
Enerji ne işe yarıyor Eloş?
Sana enerji veriyor.
Aa, siren kafa gitti galiba.
Allah.
Biz görevimizi yapalım bence.
Evet. Aynen. Ben hemen yapayım. Nerede acaba şu?
Fare kapanı bulacaksın diyor Eloş. Aa, nereden biliyordun burada olduğunu?
Dolapta.
Ben bunu saatlerce arardım. Sen bu oyunu biliyorsun galiba Eloş.
Evet. Şimdi koyduk ve kaçıyoruz.
Gazetenin altına koydu.
Arkadaşlar Scary Teacher uyuyor.
<laughs>
<laughs> Scary Teacher uyuyakaldı. Allah Allah Allah, siren kafa geliyor, siren kafa, siren kafa.
Yine mi siren kafa? Kaç kaç evinden kaç direkt ya, siren kafalı yakalayacak bizi bu sefer.
Allah. Kapıyı kapıyoruz, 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 kapıyı kapıyoruz.
Kapıyı da kapat, evet, siren kafalı belki kapıyı açmayı bilmiyordur. <laughs>
Şimdi bakıyoruz ne olacak şimdi.
Tamam, izleyelim ne olacak Scary Teacher, bak aşağı indi, gazeteyi okuyacak şimdi. Ama onu orada küçük bir sürpriz bekliyor. <laughs> Biz niye böyle bir şey yaptık Eloş? Onun eli acıdı. Eloş şimdi ben deneyeceğim bu oyunu. Ben çok sevdim bu oyunu.
Tamam.
Fare kapanı bulacağım değil mi yine Eloş?
Hayır, başka bir bölüm.
Aha. Aha evet, yemek yiyecek bu sefer. Şimdi yemeğine bir şey koyacağız herhalde.
Herhalde.
Yemeğini... Aa, kahvaltısına bir şey ekleyeceğiz diyor. Ben kapıyı açmaya daha bilmiyorum.
<laughs> Dima kapıyı açmayı bile bilmiyor arkadaşlar.
<laughs> Aa, ne yaptı? Bizi öldürmeye çalışıyor Scary Teacher galiba.
<laughs> Onu şöyle geç.
Ben böyle şöyle yavaşça buradan kaçacağım tabii ki de geçtim.
Dikkatli ol, siren kafa çıkmasın hemen önünden.
Şimdi onun mutfağı nerede? Bu odada bu galiba.
Hayır, o odada değil değil mi? Orada oyun odası.
Ha, bu oyun odasıymış ya. Tamam, oyun oynayabilir miyim ben burada?
Geri çık, geri çık. Hayır, oynayamazsın.
Tamam oynayamam. Okey.
Yakalayacak. Yani ne yapıyorsun değil mi ya?
Aa, buradaymış. Ha, tamam bizi takip etmiyormuş. Okey.
Tamam bak. Bak şu kapıdan gireceksin.
Kaçabildim.
Şu kapıdan gir.
Şu kapıdan, tamam, şu kapıdan gireceğim.
Evet, evet, o kapıdan gireceksin.
Burada mı acaba şey, onun şey?
Hayır.
Aa, siren kapalıymış. Aa, nasıl kapatıyoruz bunu?
<laughs> Ben nerede?
<laughs> Tamam kurtulduk. Siren kafalı az kalsa yakalıyordu bizi. Dur.
Aynen arkadaşlar, çok korktum. Ha bak burada.
Aa, buradaymış kahvaltı.
Şimdi tuz al, tuz al, tuz al.
Tuzu mu almalıyım? Tuz da.
Bak şu.
Tamam, tuzu aldım.
Şimdi şuraya dök.
Ve dökeceğim buraya, değil mi?
Evet, evet, yine bas.
Ve buna basacağım.
Ve koş, kaç, kaç, kaç.
Kaçacağım, geliyor mu?
Geliyor, geliyor, kaç. Ya bunu alma, alma, alma bence.
Bu ne işe yarıyor Eloş? Aldım, tamam.
Al.
Aa, tamam.
Oo, arkadaşlar hemen yanındaydık.
<laughs> Hemen yanındayım ama kahvaltısını yiyor şu anda. Tam yanımızda.
Ay kusmaya başlıyor.
<laughs>
Ay iğrenç kusuyor arkadaşlar. Diyor ki
Ne diyor Eloş biliyor musun? Televizyonla bir şey yap ki televizyon seyretmesin Miss Scary Teacher.
o zaman başlayalım.
Televizyon ne yapacağız acaba, ben çok merak ediyorum.
Ben bu bölümü...
Aha, bir özellik seç diyor.
Arkadaşlar burada sonsuz enerji var.
Sonsuz enerjiyi seç. Enerji ne işe yarıyor ki, hala anlatmadın Eloş bana. Ha, sonsuz enerjimiz oldu. Galiba anladım ama ne olduğunu bu enerji olayı. Enerji biterse?
Hadi şu aşağı gidelim ki orada bir çekiç mi ne alacağız?
Enerji biterse herhalde oyun bitiyor. Anladım ben.
Evet arkadaşlar.
Dur, şuna basma. Basma sakın. Yanında şey vardı.
Allah siren kafa, siren kafa, siren kafa, siren kafa, siren kafa, siren kafa.
Aa, siren kafa, evet siren kafa. Koş koş koş.
Siren kafa arkadaşlar çatıya, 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 çatıya.
Siren kafayı bununla vurabilir miyiz Eloş? Bir silah aldık galiba.
Oo, arkadaşlar çatıya çıktık, kurtulduk.
Eloş silah aldık. Siren kafayı bununla vurabilir miyiz?
Aa enerji, ama enerji bize işe yaramaz çünkü bizim sonsuz enerjimiz.
Eloş cevapla soruma. Eloş siren kafayı bununla vurabilir miyiz?
Onu bilmiyorum. Hiç denemedim çünkü.
Biz bence deneyelim, belki işe yarar.
Allah. Arkadaşlar takıldım.
Peki Scary Teacher'ı vurabilir miyiz ki? Bayıltabilir miyiz şu tahta?
Yok, hiçbir zaman bayıltamıyorum. <gasps> Bakın televizyon, hemen camdan atlayacağım.
Anladım. Ha, bununla kıracağız televizyonu. Anladım. Şimdi biz ne kadar kötü biriyiz ya.
Kırdık, kırdık, kırdık. Atlayacağız, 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 atlayacağız.
Koş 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 çabuk, yakalamasın sizi.
Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz.
Tamam.
Allah siren kafa, siren kafa, siren kafa.
Tamam. Yine mi siren kafa? Yine mi?
Ya bu ne be arkadaş?
Tamam, biz tam kaçarken.
Oh.
TV'sine ne oldu acaba diyor televizyonuna. Ama bilmiyor ki biz kırdık o televizyonu. <laughs>
Ve şimdi sen oynuyorsun.
Benim sıram şimdi. Şimdi bizim görevimiz galiba Miss Scary Teacher'in elbisesini bozmak. Tamam ama nasıl yapacağız ben bilmiyorum. Eloş.
Makasla keseceğiz tabii ki de.
Makasla mı keseceğiz? Tamam, makası bul benim için Eloş şimdi. Ha şimdi select an ability diyor ama video izlememiz lazım bunun için. Bu yüzden beklemek istemiyorum.
Bekle bekle.
Direkt direkt oyuna girmek istiyorum.
Hayır hayır hayır.
Direkt.
Hapşurma. Hapşurma gazını al, ne olur.
Peki koşma tuşu nerede?
Arkadaşlar değil mi? Bu oyunu herhalde hiçbir zaman oynamadı ve duymadı.
Koşma tuşu peki nerede Eloş? Ya beni yakalayacağız? Biz yürüyoruz Eloş.
Yürümüyoruz ki, koşuyoruz işte bildiğin.
Bu mu koşusunuz? Tamam. Peki camdan girelim.
Evet. Yani niye camdan giriyoruz?
Ya da dur. Tamam. Aa, kilitlemiş Scary Teacher evi.
Onun için marketten bir şey alacağız.
Ne alacağız?
100 liraya böyle bir,
Ha, bu mu açıyor kapıyı?
evet. Alalım.
Tamam, alalım. Deneyelim bakalım.
Hadi deneyelim.
Nereden çıkacağız? Ha tamam böyle.
Tamam, açalım.
Şu basıyorum şimdi.
Aç.
İşe yaramıyor Eloş. Aa tamam oldu.
Aç aç aç.
Eloş boşuna 100 lira verdik bunun için.
Boş ver.
Camdan girebilirdik.
150 liramız var zaten kaldı.
Tamam şimdi diyor ki
Hayır, buraya ilk önce camdan bir zıpla.
buraya mı gireceğim?
Biz evet.
Camdan mı zıplayayım? Tamam Eloş. Camdan zıplayayım. Aa bu şeye bastım ben. Tuzağa bastım. Hayır ne oldu şimdi Eloş? Oh.
Heh, enerjiyi al, enerjiyi al.
Enerji tamam gidiyorum Eloş. Şu merdivenden ben gideyim değil mi?
Şimdi ne kadar zenginmiş Scary Teacher, havuzu bile var.
Havuzu bile var ve evi kocaman. Nasıl bir öğretmen o? Nasıl bir scary teacher?
Scary bir de ya. Nasıl zengin bir scary.
<laughs>
Nereye girdin sen?
Bilmiyorum, evine girdim galiba.
Tuzak.
Aa, kapı açılmış.
Oh.
Aa bu saunası bile var Scary Teacher'ın.
Saunası bile.
<laughs> Öğretmenliği Türkiye'de yapmadığı çok belli oluyor.
Çıksana, bildiğin kapıdan çık. Ya hiçbir şey bilmiyorsun.
<laughs>
Şimdi gelecek göreceksin, tamam mı? Ah, şimdi depoya gir.
Tamam, depo neresi Eloş?
Yüzmene gerek yok. Bak şuradan gireceksin.
Ha depo bura. Aa, yine bir kilit varmış.
O kilidi nereden alacağım?
Aa, ama bu kapıya koymadı kilidi. Ha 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 salak Scary Teacher farklı kapıya koymuş. <laughs> İki kapıya da koymalıydı aslında.
Niye oraya gidiyorsun?
Ya ben oraya girmek istiyorum Eloş. Ay benim sıram, sen aldın hemen oyunu. Ben oynayayım biraz.
Burada istiyorum istemiyorum yok.
Sen tuzak ya, tuzağa bastın Eloş.
Allah!
Ver ben oynayayım ya. Oyunu sen, asıl sen oynamayı bilmiyormuşsun. Aa, Siren Head. Aa, siren kafa buradaymış. Koşma tuşu nerede Eloş? Yok mu burada?
Ya koşma tuşu yok, zıplama tuşu var.
Yok tuşu. Aa, hayır hayır, ben ne yapıyorum ben Eloş ya?
<laughs> Kaç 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 kaç.
<laughs> Ben ne?
Zıpla zıpla zıpla.
Çömelme tuşu var ama koşma tuşu yok. Arkadaşlar.
Oh, arkadaşlar peşimizden gitti.
Oyunun yapımcılarına bir mesaj: koşma tuşu ekleyin bu oyuna. <laughs>
<laughs> Yanlış yere gidiyormuşum.
Yine Siren Head'in olduğun yere gidiyorsun ama Eloş az önce buradaydı.
Ya hayır ama orada makas var, makas var.
Sen ne kadar cesursun. Ben korkuyorum Eloş.
Ya makas var orada. O yüzden girmemiz lazım oraya.
Tamam, makası al Eloş ve... Ha tamam, elbisesini kesecektik biz makasla, anladım.
Açıyoruz. Evet, evet, evet. Şimdi mi hatırladın?
Tamam.
Şimdi mi fark ettin Dima ya?
Şimdi fark ettim Eloş, ben unutmuştum. Siren kafa bütün her şeyi bozdu bende.
Allah! Allah!
Enerji bitti Eloş. Hani sonsuz enerjimiz vardı. Sen onu video izleyip aldın. Nerede sonsuz enerji şimdi?
Bekleyin şimdi. Sonsuz enerji yok.
Aa, enerji bulduk.
Enerji, enerji.
Evet evet, çabuk iç.
İç, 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 iç.
Tamam tamam, ver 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 ver. Ben koşayım. Eloş ben daha güzel koşuyorum.
Makasımız var. Şimdi elbiseyi bulacağız.
Dur yine çömeldim. Aa tamam.
Ya çömelme. Hep çömeliyor bu Dima ya. Ne yapıyor bu? Nasıl bir oyun oynuyor? Sanki bir kaçış oyunu oynuyor da.
Bizim karakterimiz ne kadar kötü zıplıyor. Ben bu cama girmek istiyorum mesela Eloş. Ah! <laughs>
Şimdi arka kapıya git. Arka kapıya derken?
Ha tamam, bu buradaki kapıya, tamam, merdivenlerden gideceğim.
Hayır, oradaki kapıya değil. Orada...
Ha orada kilit varmış. Tamam, benim fikrim var bak. Buradan cama gireceğim.
Ya niye cama giriyorsun hep Dima ya?
Çünkü ben camlara girmeyi çok seviyorum. <laughs>
Dima, bu elbiseyi nasıl bulacağız biz? Burada yüzlerce dolap var. Ama ben bir yer görmüştüm bütün dolapları.
Nerede? İkinci kattan mı acaba?
Bekle. Şimdi hemen alıyorum. Alıyorum diyor. Şu en son kapıda belki banyo var ve ben
Olabilir Eloş. Her kapıyı gezelim bence, her odayı.
açıyoruz hemen.
Ama o kadar çok oda var ki bu Scary Teacher'ın evinde.
Bak burada çok dolap var. Açalım mı? Yok burada değil. Allah geliyor herhalde.
Geliyor bu dolaba bak. Aa buradaymış elbise. Tamam bulduk. Kes şimdi Eloş.
Hayır bu o elbise değil işte.
Hangi elbise olacak ama?
Bilmiyorum. Bir mavi elbise olması.
Ha doğru. Resimde mavi elbise vardı. Bu bize bir ipucuydu herhalde.
Şimdi atlıyorum.
Ama can kaybedeceğiz o kadar yüksekten atlarsak. Tam dediğimde o kadar yüksekte değilmiş.
<laughs>
Arkadaşlar ben biraz havuzda yüzmek istiyorum. Scary Teacher'ın çok büyük havuz.
Arkadaşlar pilimiz bitiyor. Pilimiz bitiyor arkadaşlar. Şimdi öleceğiz.
Ama Scary Teacher'ın çok büyük havuzu var. Ben biraz yüzmek istiyorum içeride.
Ya yüzmek yüzmemek diye bir şey yok burada değil mi ya?
<laughs>
Ne kadar bir oyun. En sevdiğim.
Aa, en sevdiği elbisesini bozduk. Oley! <laughs> Şimdi son bölümü oynuyoruz arkadaşlar.
Bu ne?
Yine bir özellik seçeceğiz. Ama yine video seyredeceğiz. Elo.
Umarım.
Aldık, enerjiyi aldık ve enerjimiz dolmalıydı.
5 saniyemiz kaldı.
Enerjimiz dolmalıydı.
5 saniye, 3, 2, 1.
Biz alamadık hediyemizi. Ha tamam, buna buraya basacaktık. Okey.
Bu enerjimiz sona kadar doldu. Ama sonsuz enerji çıkmadı, beni görüyordu.
Scary Teacher tam karşında Elor. Camdan gir benim gibi. Bu yüzden camlardan giriyorum. Hep kapılardan giriyorsun Elor.
Arkadaşlar, kapılardan girmemiz lazım daha kolay bulmamız için bazı şeyleri. Heh, şurada olmalı. Evet bu.
Aa, bu ne işimize yarayacak? Amacımız ne bir kere Elor? Ha.
Tamam.
Ama biz bunu kapatmalıyız yoksa görünüyor.
Şununla kapatacağız.
Oraya oturacak, anladım Scary Teacher.
Koyduk ve kaçıyoruz.
Ha şimdi Scary Teacher oturacak oraya.
Allah! Arkadaşlar, arkadaşlar geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Siren Head ön kapıda, görmüyor musun?
Allah! Allah!
Siren Head farklı yöne dön, hadi çabuk.
Allah! Eğildim, eğildim, eğildim.
Eğil eğil. Çömelme tuşu sonunda işe yaradı. <laughs> Oh! Ne dediğini anlamadım. <laughs> Ama başardık.
<laughs> Ben de.
Bak, level completed diyor.
Yes!
Oley!
Arkadaşlar, umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir.
İkinci bölümü istiyorsanız yorumlarda yazın. Daha oyunu tamamlamadık çünkü daha çok bölüm var. Scary Teacher'ı gerçek hayatta görmek isterseniz yorumlarda yazın. Biz o videoyu sizin için çekeceğiz.